Orhan Veli. Orhan Veli Kanık on üç Nisan bin dokuz yüz on dört Pazartesi günü sabahleyin İstanbul'da Beykoz'a bağlı Yalıköy'ünde İshak Ağa koğuşunda dokuz nolu evde doğar. Babası Mehmet Veli Kanık'tır. bin sekiz yüz seksen birde İzmir'de doğmuştur. Oranın tüccarlarından Fehmi Bey'in oğludur. Önce İzmir Sanayi Bandosu'nda, ardından İstanbul'da Müzikayı Hümayun'da çalışmıştır. bin dokuz yüz yirmi dörtte Bando ile birlikte Ankara'ya nakledilmiş. bin dokuz yüz otuz ikide Cumhurbaşkanlığı Bando Heyeti şefliğine atanmıştır. bin dokuz yüz kırk beşte emekliye ayrılmıştır. bin dokuz yüz kırk dokuzda İstanbul Radyosu'nda ses uzmanı, Tonmeister olarak çalışmaya başlamış. bin dokuz yüz elli üçte ölmüştür. Orhan Veli'nin annesi Fatma Nigar, İkbal Hanım ile Beykoz'un ileri gelenlerinden kereste tüccarı Hacı Ahmet Bey'in kızıdır. bin sekiz yüz doksan dörtte İstanbul'da doğmuş, bin dokuz yüz altmış ikide ölmüştür. Orhan Veli'nin iki kardeşi vardır. Yazar Adnan Veli ve Firuzan Yolpalan. Orhan Veli'nin çocukluğu İstanbul'da Beykoz ile Beşiktaş ve Cihangir'de geçer. Mütareke sırasında Beşiktaş'ta Akarterler'deki ilkokulun ana sınıfına gider. Bir yıl sonra buradan alınarak Galatasaray Lisesi'ne yatılı verilir. İlk yıl sınıfın birincisi olur. Fransızcaya büyük ilgi duyar. Öğretmenlerinden sık sık bon point yani aferin alır. Derslerinin yanı sıra spora da düşkünlük gösterir. Annesi ona bir forma ile dizlik, top ve ayakkabı alır. Tatil günleri evlerinin karşısındaki arsada kardeşi Adnan Veli ve arkadaşı Halim Şefik'le bol bol ayak topu oynar. beş yaşındayken yanma tehlikesi atlatır. Uzun süren bir tedavi ile iyileşir. yedi yaşında Halife Abdülmecit'in Yıldız Sarayı'nda düzenlediği bir düğünde sünnet edilir. dokuzunda kızamığa yakalanır. bin dokuz yüz yirmi beşte dördüncü sınıfı tamamlayarak babasının isteğiyle Galatasaray Lisesi'nden ayrılır. Annesiyle Ankara'ya gider. Gazi İlkokulu'nun beşinci sınıfına yazılır. Bir yıl sonra ilkokulu başarıyla bitirir. Ankara Erkek Lisesi'ne yatılı gider. Kısa bir süre Cazibe adında bir kızı sever. Yazları tatilini İstanbul'da dedesinin Beykoz'daki evinde geçirir. Okullar açılınca Ankara'ya döner. Edebiyat merakı ilkokulda başlar. Gittikçe artar. Çocuk Dünyası dergisinde bir hikayesi basılır. Okul öğretmeni Sedat Bey yeteneğini sezerek ona ilgi ve yol gösterir. Orhan Veli ilkokulda yedinci sınıfta Oktay Rıfat'la tanışır. Bir iki yıl sonra da Melih Cevdet'le tanışıp arkadaş olur. Üç arkadaş yazdıkları şiirleri birbirlerine okurlar. Çeşitli sanat sorunları üzerine tartışır, söyleşirler. Melih Cevdet'in sonradan belirttiğine göre o dönemde Orhan Veli uzun boylu, ipince, sivilceli, durgun bir delikanlıdır. Ders dışı faaliyetlerinden Onu en çok çeken okul dergisi ile müsamere koludur. Onunla tanışması da bir müsamere sırasında halk evinde olmuştur. Orhan Veli lisenin ilk sınıflarında öğretmeni Ahmet Hamdi Tanpınar'dan yakınlık ve yardım görür. Onun özendirmeleri ve öğütleriyle yazmayı sürdürür. Ayrıca daha sonra Rıfkı Melül Meriç ile Valil Vedat Fıratlı ve Yahya Saim Sinanoğlu gibi öğretmenlerden de yararlanır. Bunlardan özellikle Rıfkı Melül Meriç'i sürekli saygı ve sevgiyle anar. Lisede okurken oyun çalışmalarına da katılır. Onda öteden beri bir tiyatro merakı vardır. Beykoz'a gelen tiyatro topluluklarının hiçbirini kaçırmaz. Küçüklüğünde yazdığı bazı oyunları evlerinin bahçesinde kardeşi ve arkadaşlarıyla oynamıştır. Örneğin aşka tutulup veremden ölen bir liseli delikanlının acıklı serüveni böyle bir oyundur. Bir başka oyunda Doktor İhsan'dır. İki perdelik kısa bir güldürü. Orhan Veli daha önce Ankara'da bulunurken de okul müsamerelerinde söz gelimi Raşit Rıza'nın oynadığı Aktör Kin oyununda rol almıştır. Ankara Halk Evi'nde Ercüment Behzat'ın sahnelediği Molière'in Zor Nikahı da Üstad-ı Sani ve Maeterlinck'in Monna Bono'sunda baba rolünü üstlenmiştir. Lisede kooperatifin parasıyla Oktay Rıfat ve Melih Cevdet'le Sesimiz adlı bir dergi çıkarır. Asım Bezirci, Orhan Veli. Asım Bezirci bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Erzincan'da doğdu. bin dokuz yüz ellide Edebiyat Fakültesini bitirmiştir. Nesnel ve bilimsel yöntemler kullanarak edebiyat araştırmaları yaptı. İncelemeler, eleştiriler ve denemeler yazdı. bin dokuz yüz doksan üçte Sivas'ta hayatını kaybetti. Eserleri: Çok Kapılı Oda, Edip Cansever, Orhan Veli, Ahmet Haşim, Metin Eroğlu, Sabahattin Ali, On Şair, On Şiir, Deyimlerimizin Sözlüğü, Rıfat Ilgaz, Oktay Akbal.